Erdem Özdemir, Ulusal Kanal. Uluslar Ligi başından itibaren, yani bu geçtiğimiz son 3 maçta çok farklı 11'lerle çıktı hoca. Milli takım Uluslar Ligi'ni bir yerleşik 11 antrenmanı olarak mı görüyor? Milli takımın yerleşik 11'i ne zaman göreceğiz sahada? Yani 3 maçı ard arda aynı futbolcuları ne zaman göreceğiz?
When we look to the UEFA Nations League game played so far, we saw that Turkey played with different starting 11s. So is that those matches are like a training matches to find the ideal starting 11 for our national team, and when we can see the established starting 11 of the national team?
Okay, first of all, I think that all players which were in the squad, which we nominated, deserve to play because they made good performances in their clubs. I think you can also see that if we say Yunus or Dodo, also Enes, Eren, that also the guys who had a good performance in their club, that they did well here in the national team. So I am happy about this. It is not a training match because it is a national, it's a match of the national team, so it is important. And training match, maybe for me, this word is a little bit too low for the meaning of the matches. But definitely I am trying some things. And on the other side, very important are the analyses after the match, because then we can show the players where are some small things to improve, which position can be a little bit different, what does it mean if this position is different taken, and so this is constantly work from match to match to improve ourselves.
Öncelikle şunu söyleyeyim, aday kadroya çağırdığımız oyuncuların hepsi kulüplerinde göstermiş oldukları performansla bu milli takımdaki oynama şansını hak ettiler. Yunus, Doğukan, Eren kulüplerindeki iyi performanslarını milli takıma da taşıdılar. Ben kesinlikle belli şeyler denediğimizi söyleyebilirim tabii ki bu maçlarda ama bu maçları antrenman maçı olarak adlandırmak da karşılaşmaların değerini hafifletmiş olur. Sonuçta bunlar milli takımlar arasında oynanan uluslararası karşılaşmalar. Maçlar sonrasında yaptığımız analizler önemli. Buralarda oyunculara vermiş olduğumuz bilgiler ve geliştirmeleri gereken yönleri anlatmamız önem taşıyor. Belli mevkilerde nasıl farklılıklar yaratılabilir, nasıl farklı hareket etmek mümkün olur, bunları oyuncularımıza aktarabildik.
On the other side, I am saying all the time the door is open to every player which makes a great performance.
And on the other side, I told my player, don't open the door. <laughs> Bring a perfect performance, and so it will be difficult to take your place.
Ve daha önce de söylediğim gibi kapılarımız her iyi performans gösteren oyuncuya açık. Hatta ben buradaki oyunculara da şöyle bir şaka yollu söz söyledim. Burada o kadar mükemmel oynayın ki diğer arkadaşlarınız gelemesinler.
And on the other side, I think established, yes, we have meanwhile a core of experienced players. This will stay. But for example, right now it is time for maybe changes, transfers. We don't know how is the transfer going. Can the players immediately start to play? Are there some injuries or sickness? Or definitely you cannot say all the time for next matches in September who will be the established team. The core, I think, is obviously, and the rest, it depends also on the performance of the players.
Tabii bizim deneyimli oyunculardan oluşan çekirdek diye tabir edebileceğimiz bir kadromuz var ve bu kalmaya devam edecek. Ancak bir transfer mevsimindeyiz biliyorsunuz. Bu transferlerin sonucu nereye varacak? Yani oyuncular gittikleri yerlerde düzenli oynamaya devam edecekler mi? Sakatlık gibi sorunlar olabilir. Dolayısıyla şimdiden Eylül ayı maçları ile ilgili görüş belirtmek doğru olmaz ama o çekirdek dediğimiz kadro burada bizimle kalacak. Başka soru Metin Bey.
Okay.
Metin Pekven, TV Spor. Aslında az önce meslektaşımın Altay'ın sorduğu soruya paralel bir soru olacak.
I know you.
Yoğun bir sezon. Haziran ayında 3 tane kritik mücadele oynadınız Uluslar Ligi'nde. Ayrıca yolculuklar da yaptınız. 2 tane yolculuk yaptınız. Yorgunluk seviyesini merak ediyorum ben takımın. Yarın oluşabilecek bir yorgunluk seviyesinin aklındaki oyun planına etkisi ne kadar olur onu merak etmiştim.
Basically a repetition of the question that I asked to Altay. It's about the congested calendar. You played 3 matches in June already and you made travels. I am really curious to know about the tiredness level within the team and how it will affect your match plan tomorrow.
Yeah. So first of all, it is amazing if I'm asking 26 players in the Turkish national team, are you tired? 26 say no. <laughs> That shows that they have so much emotions and so big heart to play for the national team. So now it is up to the coach to check who is maybe a little bit lying and who is honest. But You are accompanying us for these four matches, the complete time, so you know that we, from the beginning, we have had a plan in our head, how many matches can which player do, how can we try something, how can we change the startup line and everything. So I think we will continue with this. Tomorrow also we will have some changes. But especially if you can play at home, and I feel especially if you can play in this stadium in Izmir, where we did not play so for such a long time, I think everybody will be, I hope, will be not <laughs> tired tomorrow and wants to play. And it is the special situation, you can smell the holiday. I think a lot of players are going after the match immediately with their families and wives and girlfriends to holiday. So this is a special situation, and I hope that this joy we will also see tomorrow evening in the match.
Ben gerçekten 26 tanesi de iyi olan, harika olan oyunculara sahibim. Hepsine sordum hanginiz yorgunsunuz diye. 26'sı da hayır yorgun değiliz diye cevap verdiler. Bu da onların ne kadar milli takım için kalpten oynadıklarını gösteriyor. Tabii ki siz bizim kampımız boyunca bize eşlik ettiniz. Burada kafamızda neler olduğunu size aktardık. Ne gibi şeyler denemek istiyoruz, oyuncuların yorgunluk düzeyleri, bazı şeyleri nasıl değiştirebiliriz diye. Yarın için de bu tarz değişiklikler yine olacak tabii ki. Bu statta da çok özel bir atmosfer olacak. Çünkü uzun zamandır da İzmir'de maç oynanmadığı için tabii ki onun da getireceği bir heyecan var. Umarım bütün oyuncular oynamaya hazırdır. Tabii bir yandan da göreceğiz. Herkes hazırım dedi ama kim gerçekten dürüst davranmış, kim yalan söylüyor onu da bakacağız. Bir diğer konu da yine Altay'ın bahsettiği tatil konusu. Çünkü tabii ki kafalarda bir tatil isteği, arzusu var. Kimi eşiyle, kimi çocuğuyla, kimi kız arkadaşıyla maçlar tamamlandıktan sonra tatile gidecek. Onun da beklentisi var tabii ki. Onun getireceği bir hani son bir zevk, son bir neşe de karşılaşmaya değişik bir anlam katabilir. Buyurun Ege Bey.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Milli takım aslında yıllar boyunca taraftarın desteği hep çok yükseldiği zamanlar oldu, çok azaldığı zamanlar da oldu. Şimdi bu dönemde hocanın gözlemi, taraftar desteğini şimdiye kadar kendisi nasıl buluyor? Çünkü aslında taraftarın da beklentisi bir yandan hem iyi oyun hem de galibiyet. Şimdiye kadarki destek ve milli maçlara olan ilgiyi hoca nasıl değerlendirecek?
There has been some times where the support from the fans were really high and some times were low for the national team. And how do you find the support from the fans so far? Because they both ask for a nice play and of course victory. So how do you see the support so far?
Okay, so let me say this is not different to all other supporters in other countries all over the world, the same. But I feel it started in Başakşehir, where maybe the crowd was not sold out, but the support was wonderful. And also the small Lithuania Turkish fan base, she tried, or they tried their best. And in Luxembourg, they changed a away game to a home game. So of course, it is wonderful to see how fans from abroad with Turkish roots are supporting us. And I'm also sure that the first sparkle, the first signal should come from the team with their performance and their mentality. But I think then it is easy to get the enthusiasm crowd, especially tomorrow here.
Bu tür beklentiler bütün ülkelerde görülen beklentiler. Tabii taraftarlar bunu istiyor. İlk maçımıza bakarsak Başakşehir maçında belki stadyum tamamen dolu değildi ama destek gerçekten harikaydı. Litvanya'ya gelenler ellerinden geleni yaptılar. Lüksemburg deplasmanında taraftarımız bir deplasman karşılaşmasını iç saha maçına çevirdi. Tabii ki bu tarz destekler önemli. Türk kökenli taraftarlarımızın bize her yerde vereceği destek çok önemli. Ama burada ilk ateşi, ilk kıvılcımı performansıyla ve maçlara yaklaşımlarıyla bizim oyuncularımız yakmalı diye düşünüyorum.
<clears throat> Especially for Luxembourg, I can tell it from my own view, because it is only 1 hour from my hometown, and there were a lot of friends of mine and family. And of course, after the match or next day, they sent me photos, and I never saw so many of my friends with Turkish flag and Turkish shirts immediately. They changed it with some other spectators, and they were saying, the mood, it is so intensive and so so much full of euphoria. So they, the Turkish ones are sparkling the German <laughs> ones to get a little bit more enthusiastic. So it was funny because some of my friends, they were also like me, old and let me say not so easy To bring in this enthusiastic mood.
En güzel örneği de Lüksemburg'dan ben kendi bakış açımla verebilirim. Benim de birçok ailemden kişi ve dostlarım oradaydılar. Bana fotoğraflar ulaştırdılar. Yani oradaki yaşanan hava, üzerlerinde formalarını giymişler. Benim arkadaşlarım da hatta Türk milli takım formasını giymişler. Ailemden olanlar da müthiş bir hava. Herkesin mutluluktan uçtuğu bir ortam vardı. Hatta yani yaşlı insanları bu havaya sokabilmek de biraz zordur. Onların da bu coşku atmosferinin içerisine girip ayak uydurmaları da ayrı bir mutluluk verici durum.
The biggest surprise was, four of my teammates with the old players. We were playing football on Wednesday, but it is not really football. It is moving old bodies with the ball. And they were coming, and I only know them drinking beer. So I was thinking, how can I organize in our hotel before the match some beer? And they were coming and they were asking for Turkish tea. <laughs> What?
Hatta anlatabileceğim en komik hikayelerden bir tanesi de dört tane takım arkadaşım diyeceğim. Çarşamba günlerinde hareket olsun diye futbol oynarız. Bu arkadaşlarım da maça geldiler. Ben normalde bira içme adetleri var. Otelde onları ağırladık. Ben herhalde bira isterler yine diye düşünürken bir anda dördü de çay sipariş etti ve ben inanılmaz şaşırdım bu duruma. Başka soru var mı acaba? Yok herhalde. Heh, buyurun Mustafa Bey.
Mustafa Satmaz, TRT Spor. Türk milli takımının her zaman yetenekli oyuncuları bulundu ama taktik disiplini konusunda sıkıntılar yaşandığını gördük zaman geçmişte. Verimli bir kamp geçirmiş gibi gözüküyor takım dışarıdan bakıldığında. Hoca oyuncularının bu taktik disiplin konusundaki gelişimine ne der?
Generally, Turkish national team is not short of talented players, but we believe that there was a tactical discipline issue. But we believe that there was a very efficient camp period. How do you see the tactical discipline of your team?
So first of all, I believe, of course, as a German, that tactical discipline is also a talent. It belongs also to this big group of what is talent. So right now we are working on it. I think we are improving in really big steps, but still also normal as a coach, I am not completely satisfied, and we have to improve and going on all the time.
Benim görüşüme göre taktiksel disipline uyabilmek de zaten genel anlamda yeteneğin bir parçası. Bu konunun da üzerinde çalışıyoruz. Büyük adımlar da attık. Ancak tam anlamıyla bu konudan tatmin olduğumu söyleyemeyeceğim. Her aşamada kendimizi geliştirmek için uğraşmalıyız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günler.
Görüşürüz.